Ergün Diler. Savaş küresel. Soros üzerinde kavga sürecek. Hem içeride hem dışarıda. Soros'u simge olarak, bir ekol olarak dünyayı değiştirmek isteyen bir gücün ön yüzü olarak kabul ederseniz her şey daha net anlaşılır. On Büyükelçinin Osman Kavala çağrısı üzerinden Erdoğan Soros'a da Kavala'ya da yüklendi. Oysa Erdoğan Soros için çok daha önce, bu adam dünyada milletleri bölmekle adeta birilerini görevlendiren parası bol birisi. O kadar çok parası var ki böyle harcıyor diyordu. Kavga küresel olunca kamplar da küresel ölçekte oluyordu. AK Parti kuruluşunda koalisyondu. Kimyası gereği içinde Soros'un temsil ettiği akıma yakın çok ismi barındırıyordu. Partinin ana ekseni Soros kanadındaydı. Bu her parti için geçerliydi aslında. Bugün de dün de. Soros'un temsil ettiği akım Türkiye'de olduğu gibi başka ülkelerde de çok ama çok etkiliydi. Macaristan, on altı Haziran bin dokuz yüz seksen dokuzda Budapeşte'nin en büyük meydanı olan Kahramanlar Meydanı Ana Baba Günü'ydü. bin dokuz yüz elli altı ayaklanmasında Macaristan'ın başbakanı olan ve Sovyet ordusunun müdahalesi sonucunda devrilip idam edilen İmre Nagy yüz binler tarafından anılıyordu. Bu gösteriyle bin dokuz yüz elli altının kahramanlarına veda ediliyordu. Ancak daha da önemlisi Macaristan'daki sosyalist rejimin de perdesi iniyordu. Bu miting Macaristan'ı olduğu kadar Doğu bloku ülkelerini de derinden sarsacaktı. Değişimi başlatacaktı. O mitingin çok ilginç bir yanı vardı. yirmi üç yaşındaki bir üniversite öğrencisinin yaptığı konuşma olup biteni izleyen yüz binlerin dalgalanmasına neden oluyordu. Sovyet ordusunu hedefe koyan genç, bin dokuz yüz elli altıda hayatını kaybedenleri anıyor ve kimse elimizden geleceğimizi çalamayacak diyordu, avazı çıktığı kadar bağırarak. Bu genç üniversite öğrencisi, daha sonraları ülke siyasetinin önemli karakteri haline dönüşecek olan Viktor Orban'dı. Bu gençlerin en önemli destekçisi Doğu Avrupa'nın otoriter rejimlerinde çoğulcu demokrasiyi yerleştirmek isteyen Açık Toplum Vakfı'ydı. Bölgede yeni politik ve yönetici bir elit meydana getirmeye çalışan bir güç vardı. Bu Macar asıllı Amerikalı milyarder George Soros'tu. Soros o dönem Viktor Orban ve arkadaşlarına eğitim bursları sağladı. Viktor Orban da bu bursla Oxford Üniversitesi Pembroke College'da İngiliz felsefesi tarihi okudu. Daha sonra yollar ayrılıyor, Viktor Orban kendisini okutan Soros'un karşısına geçiyordu.
Aralarındaki mücadele giderek sertleşiyor ve savaşa dönüşüyordu. Bu denklemde Soros'un iki yüz elli milyon dolar harcadığı üniversitesi de hedef oluyordu. Orban, Orta Avrupa Üniversitesi'nin kapanması ve ülkeden gitmesi için her yolu deniyordu. Orban'ın bakanları bile Soros'un yanındaydı. Buna rağmen kavga giderek büyüyordu. Göç dalgası ve Avrupa Birliği içindeki gerilime kadar uzanıyordu. Macaristan'ın yanına Polonya'da ekleniyor, Soros A B'yi yanına alıp bunlara yükleniyordu. Viktor Orban bugün Macaristan'ın içte güçlü, dış tesirlere kapalı, ulusal ve korumacı ruhunu temsil ediyor. Soros ise küreselcilik, liberalizm, özgürlükçülüğü temsil ediyordu. George Soros sadece Macaristan ya da Türkiye'de sevilmiyor değildi. Mesela Amerika'da Soros karşıtı kampanya öyle bir hal aldı ki evine bombalı paket bile yollandı. Trump muhaliflerine yollanan paketlerden Soros da nasibini alıyordu yani. Demokrat Parti'ye yakınlığı sır olmayan ünlü spekülatör bu nedenle sağcı grupların hedefi oluyordu. Soros sadece devletlere değil, Facebook'a bile karşıydı. Ocak iki bin on sekizde Davos'ta yaptığı konuşmada Facebook'u hedef tahtası yapıyor ve toplum için tehdit diyordu. Olayı daha da açalım. Rusya iki bin on beşte Soros'un Açık Toplum Vakfı'nın faaliyetlerini sonlandırıyordu. Gerekçede Rusya Federasyonu'nun anayasal sisteminin temeline ve devletin güvenliğine tehdit cümlesi yer alıyordu. Polonya ise Soros'u Hristiyanlık ve milliyetçilik karşıtı aktiviteleri teşvik ettiği gerekçesiyle dünyanın en tehlikeli adamı olarak nitelendiriyordu. Amerika'da ise eşcinsel haklarını savunduğu ve polis şiddetine karşı çıktığı için tepki topluyordu. Dün de yazdığım gibi Bush'ları da Trump'ı da sevmezdi. Ayrı dünyaları temsil ediyorlardı. iki bin on altı yılındaki Amerika başkanlık seçimlerinde Hillary Clinton'ı sınırsızca destekliyordu. Charles Koch'un Kansas Wichita'daki malikanesinde Robert Mercer, Steve Bannon ve Facebook'un sahibi Mark Zuckerberg oturuyor ve Trump'ın geleceğini kararlaştırıyorlardı. Daha Trump'ın Beyaz Saray'a gelmesine üç yıl vardı. Cambridge Analytica kuruldu, hem dijital olarak Trump'ın gelmesine hem de Brexit'in gerçekleşmesine çalıştı. İkisinde de başarılı oldu. Soros her iki kanalda da mağlup olan isimdi. Facebook'a nefretinin nedenlerinden biri buydu. Savaşı, kavgayı, mücadeleyi anlatacak çok örnek vardı. Manchester Üniversitesi mezunu Kavala'nın gündeme gelmesinin nedeni Soros'un temsil ettiği akımdı.
Kavala bir simge olarak gösterilmekte. Savaş küresel, taraflar küresel, Türkiye'nin pozisyonu Rusya ya da Macaristan'dan farklı değil. Soros bu nedenle öteki, kitlelerin bunu anlaması için yerel figürler kullanılır. Olan bu. Mücadele her kanaldan sürmekte. Ergün Diler, Takvim. Yusuf Alabarda. Yolların ayrılma noktasında siyaset ve toplum. Başlığa takılıp ayrıştırıcı bir şeyler yazdığımı düşünmeyin. Tam tersine bazen yolların ayrışması, sureti haktan gözükme telaşında olanların başlarındaki takkeyi düşürür ve keli açığa çıkarır. Bu yüzden yolların ayrılma noktalarında uygulanan zorlayıcı siyaset, hakikatin yerli yerine konması açısından çoğunlukla çok değerli katkılar sunabilir. Neyse, yazımızın konusuna dönelim. Türkiye'nin teröre ve düzensiz göçe karşı aldığı tedbirleri bizzat yerinde görmek maksadıyla Iğdır'dan başlayıp Irak hududuna kadar uzanan coğrafyada gerçekleştirdiğimiz programı yazıp sizlerle paylaşmak istedim. Heyhat! Her güne dört farklı yazı konusu olacak kadar yoğun bir gündemin içinden geçtiğimizden neye öncelik vererek yazacağımı şaşırdım. İşte tam böyle bir atmosferde Irak ve Suriye coğrafyasında kullanılmak üzere Cumhurbaşkanlığı tezkeresi Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine alındı. Tezkerenin muhtevası ayrılıkçı hareketler, terör, kitlesel göç konularında T S K'nın kullanımı ve yine aynı amaçlara matuf olmak kaydıyla yabancı silahlı kuvvetlerin Türkiye'de bulunmasına dair iki yıllık bir yetkilendirmeyi ihtiva ediyor. Söz konusu tezkere Salı günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden AK Parti, M H P ve İYİ Parti'nin oylarıyla geçerek kabul edildi. Tezkereye hayır oyu veren C H P'nin itirazları ise iki ana konu üzerineydi. Bunlardan birincisi tezkerenin bundan önceki tezkerelerden farklı olarak bir yıllık bir süre için değil, iki yıllık bir süre için istenmesi, diğeri ise yabancı ülke askerlerinin Türkiye'de bulundurulmasına yönelik muhteva. Bundan önce aynı kapsamda çıkarılan tezkerelerin tamamında yabancı ülke askerlerinin Türkiye'de bulundurulmasıyla alakalı bölüm, hem de aynı ifadelerle bulunmasına ve C H P tarafından evet oyu verilerek desteklenmesine rağmen şimdi değişen ne olmuş olabilir ki? Öyle ya, iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarındaki tezkerelerin tamamında aynı ifadeler olmasına rağmen evet oyu veren C H P yönetimi neden fikir değiştirmiş olabilir? Aslında olan çok açık. H D P'nin kararlı tavrı C H P'yi tezkereye hayır oyu vermeye zorlamıştır. O zaman H D P'den yana koyulan bu tavır değişikliği kamuoyuna nasıl izah edilecek? C H P yönetiminin sıklıkla başvurduğu popülist söylemlerle konu sulandırılarak, zor zamanlarda durumun popülist söylemlerle geçiştirilmesi C H P yönetiminin sıklıkla tercih ettiği bir iletişim metodu.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun Irak ve Suriye'deki harekatlara TÜGVA mensupları gitsin, bizim askerimiz neden şehit olsun şeklindeki akla ziyan açıklamaları, parti binalarından iki ay önce sallandırdıkları sınır namustur pankartının da siyasi bir popülizm gereği olarak asıldığının en güzel göstergesi olmuştur. Sınır namussa elhak öyledir ve namusumuza göz diken bir terör örgütü sınırlarımızın hemen ötesinde elinde silahla bekliyorsa, bu eli kanlı örgüte karşı tedbir almak için TÜGVA'yı gündeme getirme fikri sanırım Kemal Kılıçdaroğlu'nun devlet adamlığı kumaşının kalitesi hakkında çok şey söylemektedir. Peki aslında yapılmak istenen ne? Türkiye'nin terörle mücadelesinde mücadelenin boyutu artık devlet içinden devlet dışı boyuta taşınmıştır. Bugün terörle mücadelenin devlet dışındaki boyutu yıllardır örgütü besleyen ve yöneten birçok merkezi aynı anda kaygılandırmaktadır. Şayet Türkiye önümüzdeki yıl Irak'ın kuzeyinde terör örgütünün bel kemiğini kırıp bu bölgede de örgütü sahadan silerse, terör örgütünün tekrardan toparlanması hiç mümkün olmayacaktır. Gözlerinin önünde adeta bir kar tanesi gibi eriyip giden bu örgüte Türkiye sınırlarının dışında dokunulmaması bu merkezler açısından son derece önemli bir kırmızı çizgidir. Keza Amerika'nın Irak Büyükelçisi'nin birkaç seferdir ısrarla dile getirdiği Irak'ın kuzeyindeki terörle mücadelenin Irak merkezi hükümetine bırakılması söylemleri ve sınır ötesi harekatlara bazı ülkelerin koro şeklinde karşı çıkması tam da bu sebeptendir. Devlet dışına taşınan terörle mücadelede rakamlar neler söylemekte? Sadece Hakkari gibi terörle mücadelenin yürütüldüğü önemli bir merkez üzerinden konuyu değerlendirmek gerekirse, Hakkari ili sınırları içinde etkisiz hale getirilen terörist sayısı iki bin on dokuz yılında doksan dört, iki bin yirmi yılında altmış sekiz, iki bin yirmi bir yılında ise sadece yirmi ikidir. Aynı bölgenin sınırlarının dışında etkisiz hale getirilen terörist sayısı ise iki bin on dokuz yılında üç yüz otuz üç, iki bin yirmi yılında iki yüz altmış iki, iki bin yirmi bir yılında ise iki yüz altıdır. Bu rakamlar terörle mücadelenin yurt içinden ziyade sınırların dışında nasıl önemli bir hale geldiğini bize çok açık göstermektedir. Güvenlik çalışmalarında bilinen önemli bir husus, P K K türevindeki terör örgütlerinin kendileri için barınabilecekleri elverişli ve emniyetli alanlar olmaksızın hayatta kalmalarının imkansızlığını göstermektedir.
Türkiye'nin hem Suriye'de oluşturmuş olduğu güvenli ceplerin hem de Irak'ın kuzeyinde inşa ettiği irili ufaklı onlarca üs bölgesinin ve bölgede geliştirdiği istihbarat kapasitesinin P K K terör örgütüne adeta nefes aldırmadığı bizzat örgütün elebaşları tarafından dile getirilmektedir. Bu durum sadece P K K'yı değil, Türkiye'nin iç enerjisini ve kaynaklarını sömürsün, evlatlarını kurda kuşa yem etsin, anaların gözlerini evlat acısıyla yaşlı bıraksın diye P K K'yı kurgulayan aklı ve bu aklın içeride birlikte hareket ettiği elemanlarını da son derece telaşa sevk ediyor. Bu yüzden bir taraftan sınır ötesi harekata TÜGVA üyeleri katılsın diye zırvalar ortaya atılırken, eli kalem tutan fonlanmış yazar çizer tayfasına da güvenlikçi siyaset diye yazılar yazdırılıyor. Parti görünümlü siyasi oluşum da her köşeye sıkıştığında olduğu gibi bolca barış, demokrasi ve kardeşlik adı altında kokuşmuş söylemlere başvuruyor. Şartlar ne olursa olsun, Türkiye'nin kararlı duruşu ve milletin ferasetli desteğiyle Türkiye uzadığında budansın, kuruduğunda sulansın siyasetinde elverişli bir araç olarak kullanılan terör örgütünü ve içerideki dostlarını çok ama çok zorlu bir iki bin yirmi iki yılı bekliyor. Yusuf Alabarda, Türkiye.